Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere Sephora'nın microblanding etkili kaş kalemini deneyeceğiz. İlk izlenimi de, ilk deneyimi de birlikte yapmak istedim. Dolayısıyla paketin içerisinde böyle kaldı. Ben denemek için çok heyecanlıyım. O yüzden hiç lafı uzatmak istemiyorum. Bildiğiniz üzere küçük bir kanalız ama yavaş yavaş büyüyoruz. Elimden geldiğince kozmetik, günlük yaşam, yiyecek, bu tarz güzel ve olabildiğince farklı içerikler çıkarmaya çalışıyorum. Eğer bana destek olmak isterseniz lütfen aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Her bir destek benim için gerçekten çok çok önemli. Şimdiden destekleriniz için kocaman öpüp teşekkür ediyorum. Eğer hazırsanız kalemi denemeye geçelim. İlk başta şunu söylemek istiyorum. Ben daha önceden kaşlarıma bir kaş kontürü işlemi yaptırmıştım. İlk yaptırdığımda böyle tane tane kıl efektleri ekletmiştim. Yani galiba o microblanding olarak geçiyor. Sonrasında aradan 2 sene geçti ve o etki oldukça azaldı. Belli bir zaman sonra tam olarak yok olmasa da bayağı bir siliniyor. Yine kaşlarımın araları hafif hafif açıldığını hissettiğimde ve şeklinin bozulduğunu hissettiğimde tekrardan kaşlarıma işlem yapmak için bir güzellik merkezine gittim. Hatta onun videosu bayağı eskiydi. Yani yaklaşık 1,5 sene falan oldu. Ama kanalımda var. İzlemek isterseniz kartını bırakırım. O işlemin üzerinden dediğim gibi yaklaşık 1,5 sene falan geçti. Ve sonuç olarak şu an kaşlarım bu şekilde. Aşırı bir açılma olmasa da şimdi yakından göstereceğim, bazı noktalarda silikleşmeler mevcut. O yüzden ben de artık yavaş yavaş kaşlarımı dolduruyorum kalemle. Özellikle şöyle şu tarafları, şu üstleri, sonra şurada birazcık baktığınızda şu kaşım şuna göre bir tık daha uzun. İşte burayı birazcık uzatıyorum falan. Şimdi birlikte beraber yapacağız. Aslında bu kalemi bu kadar merak etmemin sebebi de direkt olarak tık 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 kaş telleri çiziyor olabilmesi. Öncelikle şöyle bir kalemi yakından göstereyim. Bakın şu görselde göreceksiniz. Burada böyle çentikli bir kalemin olduğu açıkça belli oluyor. Şöyle göstereyim. Şimdi paketinden birlikte bir çıkaralım. Şöyle jelatinini çıkardım. Yakından gösterip bir kapağını açmak istiyorum. Şöyle iyice yakına geldim. Çok ince bir fırçası var. Gördüğünüz üzere incecik ve şöyle 3-4 tane çentiği var. Bakayım. 3-4 tane çentiği var evet üzerinde. Şimdi ilk başta elimde şöyle bir denemek istiyorum. Şöyle şuraya tekrar çiziyorum. Bakın.
Bayağı bildiğiniz kaş telleri çizermiş gibi çiziliyor. Şimdi bunu bir yüzümüzde deneyelim. Şöyle iyice yakına geldim. Şimdi şöyle bir kaşlarımı tarıyorum daha net belli olsun diye. Şimdi size en son pudralama yaptırdığım bu kaş aralarımı bir göstereyim. Bu arada bence yine bayağı iyi duruyor. Aşırı bir açılma söz konusu değil. Yani yaklaşık üzerinden dediğim gibi 1,5 yıl geçti. Yine iyi durumdalar. Şöyle tekrar bir tarıyorum. Kapağını açtım. İlk başta şuraya şöyle bir çentik atmak istiyorum. Şöyle bir arayı doldurdum. Hatta bir tık daha şöyle şuradan. Evet. Şöyle şu araya bir çentik atmak istiyorum. Evet. Bakın şu tam şurada bir boşluk var. Şöyle burayı da doldurduk. Şöyle şurada belki birkaç tel daha olsa iyi olurmuş gibi. Oraya da şöyle bir geçiyorum. Çok abartmamak şartıyla şöyle şuralara da kıl kökü gibi çiziyorum. Kaşlarımda aşırı bir boşluk olmadığı için yani aşırı böyle belli olmuyor etkisi ama şu anlık gayet iyi oldu gibi. Gelelim şuraya. Şimdi şöyle şurada bakın seyreklik var. Buraya çizdim. Böyle yakına gelince de yüzümde ne kadar kusur varsa hepsi belli oluyor. Şöyle şuraya birkaç tel atmak istiyorum. Ay şöyle bir dağıtalım. Düzelttim. Şöyle şuraya düz tutuyorum kalemi. Şuraya da birkaç tel ekliyorum. Oldu herhalde. Şöyle bir bakalım. Şimdi oldu galiba. Dediğim gibi çok fazla eksik kaşım yok ama şu buna göre bir tık daha uzun olduğu için onu bir düzeltiyorum. Şöyle hafif aşağıya doğru uzatıyorum birkaç tel. Bakın şimdi daha net belli oluyordur. Şu an bununla bunun uzunluğu aynı oldu. Az önce bu sol tarafım benim daha kısa duruyordu. Şu an eşitler. Bu elimin üzerinde bakın çizdiklerimde böyle hafif hafif siliklikler var. Bunun sebebi aslında çok abartı durmaması. Yoksa bastırdığınızda daha da koyu çizebiliyor. Şöyle göstereyim.
Bakın daha da koyu isterseniz çizebilirsiniz ama daha doğal kaşmış gibi böyle hafif hafif çok aşırı bastırmadan yapmak daha iyi. Ben aslında kaşlarımdaki ufak tefek yerleri düzeltebilmek için Benefit'in kaş pomadını kullanıyordum. Ama bu kadar ince uçlu değil ve onun ekstra bir fırçası var. Boyanın içerisinde daldırıp düzeltiyorsunuz. Onda ince iş yapmak çok çok daha zor. Ama bunda çok daha ince olduğu için ve ekstra bir işte fırçayla boyayla uğraşmadan tek seferde tık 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 çizebilmek daha pratik. Şunu da bir göstermek istiyorum. Bakın gördüğünüz üzere böyle 4 tane çentik var. Evet ama mesela diyelim bir tane kıl çizmek istiyorsunuz oraya. Şöyle dik tutarak böyle bir tane çizebilirsiniz rahat bir şekilde. Yani illa 4 tane çizmektense böyle birer tane de aralara ekleyebiliyorsunuz. Şu an ben tam düz tutamadığım için ekstra kalın oldu. Şöyle ince de rahatça çekiliyor. Ben renk olarak en koyusunu aldım siyah kaşlı olduğum için. Ama çok daha farklı renk tonları vardı. Kendi renginize uygun olanı rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Bunun bir açığı bir tık daha grimsi duruyor. Benimki kadar siyah kaşlı olmayanlar için onu tavsiye edebilirim. Ben beğendim. Gayet güzel durduğunu düşünüyorum. Şöyle yakından bir göstereyim. Şöyle şuraları hafif doldurduk. Sonra şuralarda hafif birkaç oynama yaptık. Bir de şöyle şu aralara ekledik. Bu tarafta da bir uzatma yaptık. Bakın şöyle şuraya doğru. Ondan sonra şuradaki boşlukları doldurduk. Bu arada ben kamera karşısında gerçekten özenerek yapamıyorum. Kamera gibi olmuyor ayna karşısı, tahmin edersiniz ki. Daha da güzel sonuçlar çıkabilir. Ama ince iş yapmak için gerçekten çok çok iyi bu kalem. Çok beğendim. Kalıcılık olarak zaten çizer çizmez siz hemen kuruyor. Öyle ekstra şey yok yani, hani böyle aman aman ıslak ıslak dursun, gün içerisinde akma yapsın falan hiç sanmıyorum. Ben çok beğendim. Eğer microblanding yaptırmak istemiyorsanız, kaşlarınızın arasına ama böyle gerçekten kıl efekti vererek doldurmak istiyorsanız bu kalemi rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Özellikle de seyrek kaşlı olanların çok memnun kalacağını düşünüyorum. Çünkü ben de şu an daha çok böyle araları doldurmak, aman aman bir etki görmedik. Ama esas etki zaten az kaşlı insanlarda gözükür diye düşünüyorum. Çünkü onlar böyle tek tek kıl çizer ve daha net bir görüntü, daha iyi bir görüntü ortaya çıkar. Ben Sephora'nın bu microblanding etkili kaş kalemini oldukça beğendim. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Beğendiniz mi? Nasıl duruyor sizce? Ve gerçekten pratik buldunuz mu böyle bir ürünü? Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Denememi istediğiniz ürünler varsa da lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.